İran'da protestolar sürerken İrşad Devriyesi olarak bilinen ahlak polisinin kaldırıldığına dair haberler yayıldı. Bir dini konferans sırasında İran Başsavcısının yasalarla sabit olan bu kuralın kaldırıldığını söylediği iddiası ortaya atıldı. Mahsa Amini'nin de ölümünde önemli rolü olan ahlak polisinin kaldırılması haberi medyada kimi yerlerde bir zafer olarak yansıdı.
Ahlak polisi alıyor ve polis e, idaresine götürüyor seni. E, sonra şey diyor, eşin birini ara, aileden birini ara, sana çarşaf getirsin bu uzun e, şeylerden. E, siyah uzun başörtülerden getirsin sana. E, öyle izin veriyor senin gitmene. Bazen para alınıyor, bazen işte taahhüt, işte buraya imza at, bir dahakine e, artık hapis cezası yazarız sana. Sırf bunun için, sırf sandalet giydiği için, sırf öjet e, kullandığı için.
Özellikle de kadınların hayatını doğrudan etkileyen ahlak polisinin kaldırıldığı iddiası ise aslında yazılı veya sözlü olarak direkt ifade edilmedi.
Ne zaman iş kötüye giderse bir bomba bir haber yapıyorlar. Medyada zaten o var. Herkesi ona e, ilgi çeken bir haber yapıyorlar. Ve arka planda, arka perdede bambaşka şeyler geçiyor. Artık bu, bunu biz biliyoruz. Bu ahlak polisi kaldırması, kaldırmaması bunlar hep bir oyun. Bir de e, yurt dışına bir e, oyun, bir, bir kendini iyi göstermek için tamam kadınlar şey oldular, kazandılar. Tamam biz yumuşadık. Yok öyle bir şey. Biz biliyoruz zaten bunu bir süre yaşadık orada.
Öte yandan İran'da baskılar hafiflese de insanlar halen geçmiştekilerin tekrarlanmasına dair korkulara sahip.
Üç gün içinde e, bin beş yüz kişiyi öldürdüler. bin beş yüz kişi yani şaka değil. Bir de interneti kapattılar. Onlar da e, geliştiriyorlar. Yani onlar da e, bize karşı başka yöntemlerini kullanıyorlar. İnterneti kapatıyorlar. E, başka medyalar İran'da çalışmıyor. Mesela B B C, C N N.
Kadınların ahlak polisi ve yasalarla belirlenen konumunun aslında sadece şeriattan kaynaklandığı ise bir soru işareti. Zira dindar pek çok İranlı da bu durumdan şikayetçi ve bunun gelenekselleşen bir algı olduğundan bahsediyor.
E, sen düzgün giymemişsin ki erkekler sana bakıyor. Sen düzgün başörtüsünü takmamışsın ki erkekler sana bakıyor, belki taci-, tacize uğruyorsun. Ama oysa ki öyle değil.
İranlı gazeteci Elham Abedi'nin aktarımına göre protestoları bugün bu kadar güçlü kılan ise sosyal medyada da bir aktivizmin gerçekleşmesi ve protestodaki sloganların orada da görünür oluşu.
Bence bu e, artık bizim e, şeyimiz oldu, amacımız oldu. Kadın, yaşam, özgürlük. En basit istek.
Bu kadar zor muydu ya? Bu kadar zor muydu onların böyle yaşaması? Ee, ve içim çok yanıyor. Ee, kendi çocukluğuma bile çok üzülüyorum. Ee,